Merhaba arkadaşlar kanalıma videomu hoş geldiniz karşınıza yepyeni görüntüler yepyeni haberlerle geldim arkadaşlar biliyorsunuz ki son bölümden sonra e, olaylar olaylar oldu e, siz de bu olayları haberde olaylardan haberdar olmak istiyorsanız yine yepyeni görüntülerine bakmak istiyorsanız yepyeni haberler almak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar evet arkadaşlar.

dediğim gibi haberler haberdar olabilirsiniz kanalıma abone olarak. Sizce Seyran, Ferit'i affedecek mi bu sefer? Sultan'ın anlattıklarından sonra sizce Ferit ile Seyran barışacak mı? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. It Bugün bu kadar it arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. This society is really trying me Ain't no didn't seek, I hide to be far from anxiety I need my space, I need my privacy I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly Opinions violently thrown across every surface, it makes me nervous it's